Melikşah, ne yapıyorsun kamyonlarına?
Anne.
Kamyonlarına mı oynuyorsun sen? Kamyonlarına oyuncaklarını mı doldurdun sen?
Evet. Ama ama bunu dur
Onu beğenmedin mi?
beğenmedim.
Niye beğenmedin?
O uçağı beğendim.
Hangi uçağı beğendin?
Bunu. Bunu beğendim ben.
O uçak değil ki. Hayır, o büyük bir kamyon.
Nina nina nina.
Nino, Nino. Kamyonlarımız geliyor. Efe'cim sen ne yapıyorsun oğlum?
Kepçe, kepçede
Kepçenle oyuncaklarını alıp
bu, bunun içine boşalt.
bu kutunun içine mi koyuyorsun oyuncaklarını?
Anne bak hepsini dedim. Anne!
Ne oldu?
Bir şey.
Vay, bir sürü mü dizdin sen? Onun için mi sevindin?
Evet. Hadi
Bu, bu ne? Bu ne?
ya mavi o.
Ma elindeki mavi uçak. Ama ben bunu soruyorum. Bu ne?
O, o da o da abaya.
O araba değil. O kaplumbağa.
Evet ama
Evet.
bu bu kaplumbağa bizim evimize geldi.
Kaplumbağa bizim evimize gelmiş. Seninle oynamak için gelmiş.
Kepçe de bizimle oynamak için gelmiş.
Evet. Bütün oyuncaklarınız sizi çok seviyor.
Evet.
Çünkü siz onlara güzel davranıyorsunuz, değil mi oğlum?
Evet.
Kırmıyorsunuz. Onlara vurmuyorsunuz, değil mi?
Evet. Böyle böyle vurmuyoruz.
Evet, oyuncaklar kırılmaz Efeciğim. Oyuncaklarımızı kırarsak bir daha bizimle oynamak istemezler.
Evet. Yine
Üzülürler.
üzülürüm.
Evet.
Bu da bizimle oynamış.
Sen ona sert davranırsan, sen onu kırarsan seninle oynamak istemez.
Tamam.
Ona güzel davran, tamam mı? Sev bakalım. Aferin sana. Efeciğim sen de kepçeni sev.
Aa, burada çiçek var.
<laughs> Aa, orada da uçak var.
Bu benim en sevdiğim kepçe.
Evet, o senin en sevdiğin kepçen. Sen onu küçükken almıştık biz sana.
Oo, anne bak bir şey oldu.
Ne oldu?
Bir şey.
Upuzun bir konvoy oldu.
Bir şey oldu.
Hadi hoşça kalın diyeyim bakalım bana.
O pencere.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.